Herkese Akyaka Orman Kampı'ndan selamlar. Ne zamandır gelmek istediğim bir kamp alanıydı Akyaka Orman Kampı ve nihayet bu sene nasip oldu. otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibariyle gelmek istiyorsanız Akyaka Orman Kampı'nın internet sitesine girip rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Karavan fiyatı bin T L, kişi başı da yüz elli T L'lik bir ücreti var. Bir tık pahalı gibi olsa da kamp gerçekten çok temiz ve buna değeceğini düşünüyorum. Haziran ayında da fiyatlar aynı ama Temmuz ve Ağustos'ta bir tık daha yükselecek, aklınızda olsun. Karavanımın yerinin güzelliğine bakar mısınız?
Eçe böcüğüm, ne yapıyorsun annişkom? Uy benim aşkım bu, bir tanecik oğlum bu.
Kamp alanına gelir gelmez karavanınızı otoparka çekip kayıt bürosuna gidiyorsunuz. Rezervasyon yaptırmış olduğunuz için size gider gitmez bir kart veriyorlar ve elektrik almak istiyorsanız da bir elektrik kartı almanız gerekiyor. Karavanın yanında hemen elektriğiniz, suyunuz ve pis su gideriniz hazır. Bu gerçekten çok konforlu. Kaydınızı yaptırdıktan sonra da istediğiniz yere yerleşebiliyorsunuz. Bence bu da harika.
Evet, Akyaka Orman Kampı'nda kahve zamanı. Kampın birçok bölgesinde böyle güzel manzaralar bulmanız mümkün.
Ben Haziran ayının başında geldim ve kamp gayet sakindi. Temmuz, Ağustos'ta da gelseniz aslında çok sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü kamp alanı o kadar büyük ki ve böyle kampın her yanında deniz manzaralı çay, kahve içebileceğiniz ve maviliklere dalabileceğiniz bir sürü nokta var. Bu da gerçekten çok keyifliydi. Her gün kahvemi ayrı bir manzarada içtim desem yalan olmaz.
Evet, şimdi sizi cennetten bir köşeye götürüyorum. Şu merdivenlerin sonunda bakın ne var. Şu an Akyaka Orman Kampı'nın içindeyiz. Bu koyun ismi Albay Koyu olarak geçiyor. Çok tatlı bir hikayesi var. Tabii ki sabahın ilk saatleri daha sakin oluyor. Özellikle hafta sonları ciddi anlamda kalabalık. <laughs> Hele yazın, yaz sezonunu düşünemiyorum bile. Evet, bakın.
Muhteşem. Böyle bir iskelenin üzerinde minnacık tatlı bir koy. Ben de şimdi burada yoga yapacağım. Evet, işte budur. Bakar mısınız güzelliğe, sakinliğe? Çok güzel. Tabii birazcık halkımız çöplerini de bırakmasaymış daha iyi olurmuş ama şimdi güzellikleri görüyorum. Hiç çirkinliklere <laughs> odaklanmıyorum. Şu muhteşem, sakin, sessiz anın tadını çıkaracağım.
Yoga yapmak için daha güzel bir yer düşünemiyorum. Sabahları buraya gelip yoga yapmak, meditasyon yapmak ve anın tadını çıkarmak inanılmaz keyifliydi dostlar. Siz de mutlaka gittiğinizde deneyin derim.
Evet, Akyaka Orman Kampı'nın içinde dört beş tane farklı koy var. Hepsine böyle güzel bir yoldan gidebiliyorsunuz. Benim en sevdiklerimden bir tanesi Albay Koyu'ydu. Size çek. Şimdi Akvaryum Koy'a ve Gün Batımı Koyu'na doğru gidiyoruz. Size oraları da göstermek istiyorum. Evet, bu tabelalardan sonra yol aşağıya doğru gidiyor. Araçla girmek yasak, sadece yürüyerek gidebilirsiniz. Gireceğim kızım. İşte orası şey kitesurf, Gökçe plajı. Karavanı oraya bırakabiliyorsun dedi işte Onur. Evet, burası Albay Koyu'na giden kısım. Nefis bir koy. Buradan diğer koylara devam ediyoruz. Hemen sol tarafta duşlar var. İleride gördüğünüz yeşil binada duşlar, tuvalet, kabinler. Hepsi aslında gayet güzel, konforlu bir tatil sağlıyor. Burada yine çeşme de var. Hani ayaklarınızı yıkamak veya su ihtiyacınızı karşılamak isterseniz. Ve buranın en çok sevdiğim yanı uzun uzun gökyüzüne açılan çam ağaçları ve aralarından gözüken deniz.
Yine çadırınızla veya karavanınızla gelmeyip daha konforlu bir tatil istiyorsanız burada taş evlerde de kalabilirsiniz. Onlar da gerçekten çok hoş. Bakın bu şekilde hepsi deniz manzaralı ve konforlu. Ve yine taş evlerinde önünde denize girmek için harika bir koy var. Akvaryum koyu. Şimdi orayı da göstereceğim size. İşte bu şekilde. Buradaki her koy böyle yeşilliklerle bezeli. Ve bu şekilde doğayı bozmadan iskeleler yapılmış. Gerçekten çok şık.
Videoyu çekerken akvaryum koyu demişim ama burası burun koyuydu. Biraz evvel gösterdiğim yer ise akvaryum koyuydu. Ve burada gençler arkadaşlarıyla geliyorlar, sohbet ediyorlar. Çok keyifli bir ortam var. Mutlaka Akyaka'da orman kampında kalmasanız bile Akyaka'ya uğradığınızda buraya gelip denize girin. Deniz pırıl pırıl, hafif serin, tam tadını çıkarmalık bir ortam. Yine Akyaka Orman Kampı'nın içinde çeşitli kafeler var. Yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz ve fiyatları da aslında çok da pahalı değil, gayet uygun diye düşünüyorum. Aklınızda olsun.
Ve yine bir koyumuz daha var. Ya hakikaten burası tam bir cennet. Ya şu evlere bakar mısınız? Doğanın güzelliğine. Yani. Ve burası da gün batımı koyu olarak geçiyor. Sanırsam gün batımını en güzel buradan izleyebiliyorsunuz.
Burada kaldığım beş gün boyunca her koyun tadını çıkarmak nasip oldu. Yogamı yaptım, kahvemi içtim, bol bol yüzdüm, gün batımını izledim ve bol bol deniz havası aldım. Ve işte yine benim için büyülü anlardan bir tanesi. Şu yeşilin rengine bakar mısınız? İnsan burada gerçekten kendiyle bağ kuruyor ve bütün olumsuzluklardan kurtuluyor. Sadece doğa ve sen kalıyorsun.
Evet, Burun Koyun'dan günaydınlar. Bugün yogamı burada yapacağım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten Akyaka Orman Kampı kalbimi fethetti. Ama tabii Mayıs, hadi Haziran aylarında diyelim. Temmuz, Ağustos'ta ciddi kalabalık olacağını düşünüyorum. Evet, şu gördüğünüz alan küçük çadır alanı. iki bin yirmi beş yılı itibariyle çok derli toplu hale gelmiş. Karşıda hemen duşlar, tuvaletler, bulaşık yıkama yerleri var. Ve burada gördüğünüz alanda karavan alanı. Her karavanın park etmesi için ayrı ayrı alanlar belirlenmiş.
Ve işte yine her zaman geldiğimde en sevdiğim yerlerden biri olan Azmak Nehri'ndeyiz. Buraya geldiğinizde mutlaka tekne turu yapın. Tekne turları gayet uygun fiyatlı. Ve sandalyenizi alıp şu güzellikleri izleyin. Hatta soğuk suyu seviyorsanız nehirde yüzün. Bu deneyimler gerçekten yaşamanız gereken deneyimler. Tadını çıkarın. Bu kadar pırıl pırıl bir su, bu kadar böyle doğayla bütünleşen bir manzara gerçekten çok kıymetli. Ülkemizin cennet köşelerinden bir tanesi. Yine Azmak Nehri'nin yanında gezip keyifle oturabileceğiniz mekanlar da var. Yine böyle alışveriş yapacağınız küçük küçük takı satan, işte farklı hediyelik eşyalar satan yerler de var. Güzel dondurma yiyebilirsiniz. Keçi sütünden harika dondurmalar yapılıyor burada. Ve kitesurf izleyebilirsiniz Gökçe plajına gidip. Yani Akyaka aslında müthiş bir coğrafya. Yapılabilecek çok şey var. Ben de kısaca size anlatmak istedim.
Evet, Akyaka Azmak'tayız. Gün batımı. Her zamanki gibi burası hep çok sevdiğim yerlerden biri olmuştur. Dere kenarında dolaşmak, tekneyle dolaşmak, hepsi ayrı keyifli. Baksanıza güzelliğe. Evet, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Akbük gibi bir cennete de el atmış ve Akbük'e artık arabayla giremiyorsunuz. Akbük'e gelmeden böyle kocaman bir otopark yapmışlar. Burada böyle günlük üç yüz lira ödeyerek arabanızı park ediyorsunuz. Ama sahile kadar sizi götüren bir servis aracı var neyse ki. Sonrasında da işte bu gördüğünüz cennet koya gidebiliyorsunuz. Bilemiyorum ne kadar hoş olmuş bu iş ama yani böyle bir uygulama var, aklınızda olsun.
Ve Akyaka'ya gelmişken Akbük'e gelmeden olmaz. Bence Türkiye'nin en güzel denizlerinden bir tanesi Akbük Koyu. Buraya her geldiğimde mest oluyorum. Her geldiğimde büyüleniyorum. Her geldiğimde ressam olmak istiyorum. Şu renkleri çizmek, resmetmeyi çok isterdim. Yani şu tonlara bakar mısınız? Deniz pırıl pırıl, dağların denize yansıması. Gerçekten bu coğrafyaya hayran kalmamak mümkün değil. Akbük'e gelin. İlk girdiğiniz yerde sol tarafta, yani Akbük plajına girdiğinizdeki ilk kısım halka ayrılmış bir alan. Sandalyelerinizi alıp gelip burada yüzebilirsiniz, oturabilirsiniz, kahvenizi içebilirsiniz. Hemen arkada, e, bir kafe, büfe tarzı bir yer var. Orada duşunuzu alabilir, e, kabinleri kullanabilirsiniz ufak fiyatlar karşılığında. Ve tabii ki bu cennet <laughs> manzaranın tadını çıkarmalısınız. Yani, e, Akbük bence herkesin gidip görmesi gereken yerlerden bir tanesi ve emin olun ki burayı unutamayacaksınız. Yolunuz buraya mutlaka bir daha ve bir daha düşecek. Filiz bize iyi ki önerdin diyeceksiniz. Hadi bu videoyu izledikten sonra siz de gelin buraya. Pişman olmayacaksınız.
Evet, günaydın. Bugün Akyaka Orman Kampı'ndaki son günüm. Birazdan yola çıkacağım. Yolum uzun malum. Ama şu sabah sakinliğini size göstermek istedim. Saat yedi buçuk. Hakikaten burada bambaşka bir zaman diliminde gibi hissediyor insan. Cennet böyle bir yer herhalde.
Evet, iki bin yirmi beş Haziran ayında sizlere Akyaka Orman Kampı'nı anlatmak istedim. Son halini, deneyimlerimi paylaştım.
Ne bakmaya bakıyorsunuz,
Atladığım bir yerler varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın.
ne hiçbir şey düşünmüyorsunuz.
Ee, benimle birlikte gezdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Tamamen doğayla teslim oluyorsunuz. Kendiniz, en güzeliniz.
Belki kanalıma abone olursunuz, belki videomu beğenirsiniz ve benimle gezmeye devam edersiniz. Ve belki bir gün yollarımız bir yerde sizinle de kesişir. Yoldaki kadını takipte kalın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.